Efendim Ordu'yu konuşacağız bugün. Ordu Valimiz İrfan Balkanlıoğlu konuğumuz. Ordu'ya kısa bir süre önce vali olarak atandı Sayın Balkanlıoğlu. Kısa sürede Ordu'yu analiz etmiş gibi görünüyor. Çünkü Ordu ile ilgili çok ilginç ve çok heyecan verici projeleri var. Bunları değerlendireceğiz, bunları konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz diyorum ben.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ordu'dan hoş geldiniz. Ordu'ya da giderken selamlarımızı iletin. Biz bir Ordulu olarak çok keyif aldık sizi burada görmekten.
Evet, mutluluk elbette.
Evet, kısa süre, 6 ay gibi bir kısa sürede Ordu'yu çok iyi analiz etmişsiniz. Ordu ile ilgili bir analizle başlayalım isterseniz.
Evet.
Buyurun.
Şimdi Ordu Karadeniz'in özeti diye bir dergide yazıyordu geçenlerde. Skylife dergisinde, Anadolu Jetler'de ve hatta deniz otobüslerinde geçen bir dergi var.
Hı hı.
O da Sea Life.
Sea Life.
Onda da Ordu'yu işlemişler.
Ordu.
Her ikisinin ortak teması Ordu Karadeniz'in özeti.
Özeti. Her şey var yani Karadeniz'de olan.
Her şey var. Karadeniz'de aranan her şey, Karadeniz'de güzellik namına ne varsa hepsi Ordu'da var. Tabii biz bulunduğumuz yere faydalı olmak durumunda olan insanlarız. Yani valiler koordinatör makamındadır. Sadece kağıt imzalamazlar. Hem resmi dairelerin düzenli, düzgün ve vatandaş hizmetinde şeffaf, açık ve süratli çalışmasını temin, hem de bulunduğu yere ekonomik açıdan bir hareket, istihdam, önünü açacak bir takım projeler yapmak gibi görevleri var. Şimdi biz atandığımız yere eğer faydalı olacaksak önce orayı tanımamız gerekir. Yani SWOT analizi dedikleri zayıf ve güçlü yönlerini bilmemiz gerekir ki faydalı olalım.
Hı hı.
Biz de ilk önce Ordu'yu tanımakla işe başladık. Şimdi Ordu'nun bir sahil kesimi var malum. Karadeniz'e eğer Samsun'dan gitmişseniz Ordu'ya gelinceye kadar denizi göremezsiniz hemen hemen.
Ordu'da denize çıkıyorsun.
Tabii Ordu'da Ünye'ye geldiğinizde ancak deniz Karadeniz yüzünü size Ordu'da gösterir.
Hı. Gösteriyor.
Dolayısıyla bir sahil ilçeleri var. Ünye, Fatsa, Perşembe, Ordu Merkez, Gülyalı.
Bir de ormanlık ve yayla kesimleri var. Ki her ikisi de farklı güzellikte ve nitelikte. Şimdi Ordu yapısal özelliği buluştuğu, kesiştiği yer.
Denizle doğanın buluştuğu bir nokta. Evet.
Yani bir taraf masmavi deniz, bir taraf zümrüt yeşil ormanlar. Son derece güzel ormanlar hem de.
Çok güzel ifade ediyorsunuz.
Evet.
Yani muhteşem şiir gibi Ordu'yu anlatıyorsunuz.
Evet, muhteşem.
Buyurun.
Hakikaten öyle yani. Ordu'da bir süre kalan insanlar ya yazar olur ya şair olur. Hiç bunlar olamasa dahi dert, sıkıntı, tasa kalmaz. Dingin bir arınmış olarak vücutta gelir. Psikolojisi de düzelir yani. Sakin bir yer bu anlamda. Şimdi Ordu acaba fındığa dayalı bir ekonomiden nasıl kurtulabilir?
Evet.
Bunun peşindeyiz.
Yani fındık çünkü çok olduğu zaman da az olduğu zaman da problem.
Yani problem yaşanıyor maalesef.
Evet.
Şimdi Ordu dik yamaçları olduğu için oralarda da ağaçsı bitkilerin dışında bir şey yetişmesi de zor, hem de erozyona yol açabilir. Sadece sahil kesimi düz biraz. Ki gene Ordu şanslı, Karadeniz'de en düz yeri olan illerin başında Ordu geliyor. Samsun'u saymazsak.
Doğru.
Trabzon, Rize, Artvin zaten tamamen tepe ve yamaç. Birazcık düzlük olan yerler de maalesef denizi doldurarak güzellikler mahvetme pahasına yapılmış. Şimdi Ordu'da biraz düz yer var ama genelde yamaç. Fındık da çok yüksek rakımlarda son derece hassas bir bitki olduğu için bazen olmayabiliyor. Yani eğer mevsim çok sıcak geçerse kışın bitkiler erken uyanıyor. Bu sefer filizler ve fındığın ilk nüveleri olan işte çiçeklenme döneminde don yaşadığında fındık neredeyse sıfıra yakın oluyor. Ki bu sene yaşadığımız, yani geçtiğimiz tam da seçim günü. Ondan sonra büyük bir soğuk, müthiş bir kar fındığı sıfıra indirmiş 200 metre hatta 150 metre rakımın üzerinde. Dolayısıyla halk hakikaten zor durumda. Alternatif geçim kaynakları neler olabilir diye onun üzerinde duruyoruz. Çünkü Ordu bu kadar güzel, bu kadar yeşil, bu kadar görmeye, gezmeye değer bir yer. Fakat orada insanlar para kazanamazsa, geçimin yolunu bulamazsa göç ediyorlar. Şimdi bugün şu içinde bulunduğumuz İstanbul şehrinde 400 bin Ordulu'dan bahsediliyor. Bazen bunu 500 bin diyenler de var.
Evet.
Ama hakikaten 400 binden de hiç aşağı değil. Göstergeler o yönde. Ama Avrupa'da da var epey göç verdiği. İzmir'de var. Sakarya'da var. Değişik Ankara'da her yerde Ordular çok.
Her yerde bir Ordulular Derneği var. Birkaç tane belki.
Bu insanlar niye buralara göç ediyorlar?
Evet.
Bu güzelim memleketi niye terk ediyorlar?
Güzel memleketi bırakıp da. Evet.
Geçinemedikleri için. Dolayısıyla buraya bir sanayi oluşturabilir miyiz? Onun peşindeyiz. Organize sanayi bölgesi dolu maalesef şu anda. İkinci bir organize sanayi bölgesi için yer tespiti yaptık Ordu'da.
Bir de Fatsa'ya organize sanayi bölgesini genişletme, oraya ikinci bir organize değil de mevcut organize sanayisini genişletmek istiyoruz. Bir de Ünye, yer tespiti yapıldı. Ünye organize sanayi bölgesi. Malumunuz Ordu bu anlamda Batı'nın doğusu gibi. Yani kalkınmada öncelik açısından 5. bölge ama OSB içerisine yapılırsa 6. bölge. Bu da tabii statüsü görüyor.
Statüsü görüyor değil mi efendim? Evet.
Bu da işte vergi ve sigorta avantajları, ondan sonra yatırım indirimi gibi birçok avantajdan yatırımcının istifade etmesini sağlıyor. Özellikle emek yoğun işlerde vergi ve sigorta çok fazla olduğu için insanlar burayı tercih ediyor, tekstilciler. Bu da istihdam oluşturuyor. Bir de son dönemde malumunuz çağrı merkezleri ve çağrı şirketleri de teşvik kapsamına, biri Ordu'da.
De Ordu'ya gelmeye başladılar. En büyük çağrı merkezlerinden biri Ordu'da. Evet.
Şimdi yeni bir tane daha gelecek. Telekom'un Asist diye bir firması var. 1000 kişi de onlar alacaklar. Onlara yer temin noktasında şu sıralarda. Şu anda bin bir firmaya ait bir 400'de asistim var. 1400 kişilik çağrı hizmetleri yapılıyor. Yani şimdi siz burada hastaneden randevu istediğinizde İstanbul'da aslında size Ordulu bir kardeşimiz yer ayarlıyor şu anda.
Anladım.
Veyahut da işte bir bankanızdan bir işlem <laughs> orada İstanbul tabii bütün Türkiye'nin hizmetini görüyor.
Yani Ordu'da çağrı merkezi Ordu'da ama İstanbul'dakilerin hizmetini görüyor. Evet. Doğru.
Dolayısıyla bu iyi bir istihdam oluşturdu. Bunun dışında da biz Ordu'nun bu güzelliklerini, natürel yapısını, bozulmamış doğasını ve doğal beslenme, hiçbir kirliliğe uğramadan şifa bulma, bu yönünü ön plana çıkararak turizm hareketi başlatmak istiyoruz Ordu'da.
En önemlisi de bu herhalde değil mi?
Tabii yani çok iyi bir geçim kaynağı olacağına inanıyorum.
Yani evet.
Bugün Trabzon'da 1,5 milyar dolarları geçen bir turizm gelirinden bahsediliyor.
Bu Ordu'da daha bu rakamlara ulaştırmak çok kolay.
Hatta tabii
Son dönemde oteller yapılıyor vesaire.
çok kolay.
Yani onun altyapısı da oluşuyor herhalde değil mi?
Tabii. Yani toplam ihracatımız Ordu'da 300 milyon dolarlar civarında. 1,5 milyar dolar gelirse Ordu'da kişi başına milli gelir bir anda 20 bin lira bulacak. 20 bin dolarlar.
Doğru.
Dolayısıyla yerinde geçineceği için insanlar o güzelim memleketlerini, köylerini terk etmemiş olacaklar. Şimdi burada en önemli ayak ulaşım. Malum Ordu buraya 900 kilometre aşağı yukarı.
Doğru.
Ankara'ya 600-700 kilometre. Hele hele işte dışarıdan gelecek Arap ülkelerinden veya başka yerden gelecek turistler için ulaşım son derece önemli. Şöyle bir yarım saati geçen uçaktan sonraki yolculuk onlar için fazla biraz sıkıntılı.
Sıkıntılı oluyor.
Yani biz de yurt dışına gittiğimiz zaman havaalanı çok uzaksa sıkıyor bizi. Bir an önce otelimize yerleşmek ve güzellikleri görmek istiyoruz. İnsanlar da böyle. Dolayısıyla şimdi dünyada 3 tane havaalanı deniz doldurularak yapılmış. Biri Japonya'da, Biri Hong Kong'da, birisi de Ordu'da. Ordu Giresun Havalimanı olacak.
Olacak. Evet.
Olacak değil aslında, olduğu gibi de yani.
Olduğu gibi yani açılışını bekliyoruz değil mi şu an?
Şimdi açılışını bekliyor. İşte üst yapı faaliyetleri devam ediyor. Bütün deniz dolduruldu. 31 milyon metreküpün üzerinde dolgu var şimdi orada. 300 milyon TL'nin üzerinde bir masrafla yapılıyor bu. Öngörülmeyen ufak tefek tadilat projeleriyle yapılan işler var. Onun dışında apron gibi, işte yolcu bekleme salonları gibi şeylerin çalışması hızla devam ediyor. Bir de çağın ulaştığı en modern ve en teknolojik makineler ve cihazlarla donatılıyor bu havalanı. Şansımız da bu. 24 saat 365 gün her mevsimde uçak otomatik olarak inebilecek. Yani uçağı indirmek için bile pilot isterse efor sarf etmeyebilir. Otomatik pilot ve cihazlar birbirini görerek indirebilecek. Bu havaalanı yapılıyor. Bir de stone mastik diye bir şeyle kaplanıyor. Pist döküldü, asfalt o da kaplandı. Uçakların iniş ve kalkışında konfor sağlıyor. Hafif tartan pist gibi esneklik. Ordu'ya yapılıyor. Yani Giresun'da hemen.
Havaalanımız da var. Turizm için en önemli şey o değil mi?
Tabii.
Yani turistin ulaşabileceği, rahat ulaşabileceği bir noktanın oluşması.
Bu ulaşım. Ulaşım. Evet.
Şu anda onunla ilgili son hazırlıklar, son noktaya gelmek.
Son noktaya geldik. Son noktaya. Yani birkaç ay içinde açılacak konumda havalanı.
Şimdi
Dolayısıyla bir de şeyler işte bölünmüş yollar ve Akdeniz'e bağlayan yollar.
Anadolu da bağlanıyor. Anadolu da bağlanıyor bir taraftan.
Akdeniz, Kapı ve Akdeniz'i Karadeniz'e bağlayan en kestirme yollar malum Ordu'ya yapılıyor.
Orada.
Onlar da yapıldığı zaman turizmin hem iç turizm açısından hem dış turizm açısından patlayacağına inanıyoruz. Bize bunun tezahürleri şu şekilde geliyor. Arap yatırımcılar bizimle gelip görüşüyorlar ticaret erbabıyla.
Ne, otel yapmak için falan.
Otel yapmak, hatta mensuplarına villa kentler oluşturmak, villalar yapmak, daire satın almak inşaat sektörü açısından.
Çok ilginç.
Malum hem turizm sektörü hem inşaat sektörü yüzlerce kalem iş veriyor. Yani değişik şeyler, ticari faaliyetler.
Doğru. Orta Doğu insanı için çok ilginç Karadeniz tabii değil mi?
<laughs> Tabii tabii.
Yani ya o sıcaktan kurtulup yani o serinliğe ulaşmak çok farklı bir şey yani.
Şimdi ben birkaç Arap kardeşimizle böyle dolaşmıştım. Yani iş adamı, ciddi iş adamı, Cidde'den gelmişti hem de. O turizm amaçlı böyle yatırım yapmak istiyor. Hem Çambaşı Yaylası'na hem Ordu merkeze villalar yapıp işte kendi çevresindeki insanlara pazarlamak istiyor. Bir de otel yatırımı gibi ve turizm faaliyetleri başlamak istediğini söyledi. Onu gezdirdiğimiz zaman Ordu'yu nasıl buldunuz diye. Ma ra'yüke fi beldetina. Beldemiz bu bölge hakkında ne düşünüyorsun? Onu da öğrenmiştim internetten. Böyle Arapça sordum böyle. Dedi ki adam Arapça hedel cennet. Burası cennet.
Yani cennet gibi demiyor. Burası cennet dedi yani.
Cennet.
Bizim açımızdan burası cennet. Burası Trabzon'dan, Rize'den de güzel dedi. Yani oradaki aşırı nem burada yok ama aynı yeşillik ve güzellik burada da mevcut. Burası bizim için bir numara olabilir. O konuda işte havalanı ve ulaşım şeyleri sıkıntılıydı. Onlar yapılınca Arap turizmine daha fazla hitap edeceği ama iç turizmde de destinasyon noktasında bazen bypass edilen Ordu rağbet göreceğine inanıyoruz. Çünkü hakikaten Ordu Karadeniz'in özeti. Ben gezdim gördüm. Dinlenmek, eğlenmek, sağlık bulmak, stres ve sıkıntıdan uzak, nefis bir tatil yapmak isteyenler için her şey var Ordu'da.
Bu arada tabii sloganlarınız da olacak.
Sahil, tabii.
Yani mesela Ordu'nun dereleri çok meşhur.
Elbette. Hı hı.
Değil mi? O hatta bu konuda türküleri var vesaire.
O konu <laughs>
Şimdi siz Ordu'nun derelerini turizme kazandırmak istiyorsunuz.
kazandırmak istiyoruz.
O da enteresan bir şey tabii.
Evet. <laughs> Şimdi ben bir anımı paylaşayım sizinle. Orada Çiseli Şelalesi'nin de bulunduğu Karaoluk Köyü var. Türkiye'nin en uzun tüneli malum şimdilik Ordu'da. Eğer o tüneli yapılmazsa, yani açılırsa tabii yapılıyor şimdi. Ordu'da o tünelin üzerindeki bir köy burası. Karaoluk Köyü. Onlar ısrarla davet ettiler. Gittik. Yeni atandığım sıralar işte bundan 2 ay 3 ay önce yani gittik. Giderken de yerel basından arkadaşlar da götürmüştüm ben. Köyler inanılmaz bir misafirperverlik ve coşkuyla karşıladılar bizi. Hatta mahcup da ettiler. İlim köyümüze hoş geldiniz valim diye şey de asmışlar böyle. Bütün köyler, hatta gurbetteki vatandaşlar da gelmiş. Hanımlar bize yemekler hazırlamışlar. Konuşma yaptık. Bir de şelaleye gittik. Hakikaten köy cennet gibi yani. Çok güzel yani. Hiçbir kusur eksik yok. Her şey doğal ve tabii. Ormanın içerisinden, kayalardan süzülüp gelen masmavi berrak bir su yukarıdan aşağıya akıyor. Aktığı yerde göl haline getirmiş. Derince bir göl. Orası da masmavi böyle. Ve gençler de yüzüyordu. Tabii üniversite gençleri keşfetmişler. Gelmişler ta Samsun'dan. Bizden de birkaç arkadaş yüzdü. Orada böyle tanıtıp oraların güzelliğinden biraz bahsedince yerel medya malum şimdi internet dünyası. İnternete girince Araplar gelmişler. 3-5 tane Arap. Ordu'da kiralar en fazla ev kiralar ucuzdur orada. 7-800 liradan yukarı değildir pek. Kaç liraya ev kiralasalar iyi? 3600 liraya ev kiralamışlar orada Araplar.
Ordu'da.
Tabii muhtarın evini kiralamışlar. 3-5 kişiden daha ev kiralamışlar.
Muhtar köşeye döndü yani.
Biraz 5-6 ay da peşin vermişler böyle. Muhtar gelmiş elinde plaket, teşekkürün bini bir para, Allah razı olsun Sayın Valim. Sayenizde bu şekilde tanındık ve hakikaten köyümüz rahatladı demişti. Buna benzer spesifik ve küçük lokal tanıtımlarla bu iş olmayacak baktık ki biz de Ordu'yu topyekün sizlerin sayesinde tanıtmak istiyoruz. Oradaki insanların hakikaten buna çok ihtiyacı var.
Orayı gezmeye gelen insanların asıl ihtiyacı var. Bu hızlı gelişen, sürekli iş ve yoğun stres içerisinde kalan insanların Ordu'ya gelip birçok olumsuz duygulardan arınması lazım.
Yani bu arada mesela sakin kent gibi Perşembe'nin bir özelliği var değil mi?
Evet.
Orası slow, yani sakin kent özelliği taşıyan bir kent.
Evet, <laughs> şimdi evet. Ordu halkını ben çok takdir ettim oraya gidince. İnan ben bile tam detaylı takip edememişim. Malum işte ulaşım her şeyimiz. Ama bu çevreyi ve doğa yok etme pahasına olmaması lazım. Şimdi Karadeniz'de sahil yolu yapılırken genelde böyle şehirlerin önündeki o güzelim koylar doldurulmak suretiyle biraz işin kolayına kaçarak yolu öyle yapmışlar, bölünmüş yolu. Bugün sahili bozulmamış tek il Karadeniz'de, yani Samsun'dan Artvin'e kadar Ordu kalmış. Samsun buna dahil. Samsun, Giresun, Trabzon, Rize ve Artvin'in sahil ilçeleri tamamen halkı ve şehri denizden koparmış. Sahil doldurularak yol yapılmış. O güzel milyonlarca yılda oluşan koylar, ormanın ağaçlarının denize doğru eğildiği o güzel manzaralar yok olmuş. Ama Ordu halkı buna direnmiş. Sağ sol hiç fark etmeden bütün Ordulu iyi de yapmışlar.
İyi de yapmışlar değil mi? İyi de yapmışlar.
Çok güzel bir sahil var şimdi Ordu'da. Koylar var. Denize girilebilen yegane mavi bayrak da Ordu'da. Biliyorsun Perşembe Çaka plajı ve Perşembe sahilleri, Efirli plajı, çok uzun plajlar var ve denize girilebilen yegane yerlerden son derece güzel.
Efirli plajı mesela çok uzun plajlardan biri.
Tabi sahile yol yapılmayınca ana yol, bütün Karadeniz'in yükünü çeken ana yol tüneller ve viyadüklerle yerleşim birimlerinin arkasından geçmiş. Bu biraz daha sakinlik katmış o ilçelere. Bunların başına Perşembe geliyor. Bugün Türkiye'nin en güzel ilçesi Perşembe desek yalan söylememiş oluruz. Yani Halep oradaysa Arşın burada. Herkes gidip görebilir. Ve haklı olarak Cittaslow, sakin ve yavaş şehir unvanını almış mahlasını. Tabi bunu biz vermiyoruz. Yani akredite uluslararası standartta kuruluş vermiş.
Uluslararası standartlar da veriliyor, evet.
Hem kendine özgü dinlenme ve eğlenme mekanları, denizden çıkan balığı canlı canlı tavaya koyup yeme gibi bir lüks ve birçok güzelim otların ve şifa kaynaklarının yendiğini Ordu'da gördük. Yani doğadan topluyorlar, direkt dağlardan, fındık bahçelerinin kenarlarından toplanan birçok otları nefis yemeklere dönüştürüyorlar Ordu'da. Bunların isimleri ben bile <laughs> öğrendim. Sakarca, Kaldirik, evet otlar.
Değil mi? O ot kültürü de var aslında.
Bunları ondan sonra doğadan çıkıyor.
Evet. Bu doğadan çıkan, yani doğadan çıkan otlar.
Direkt köylü kadınların topladıkları otlar.
Evet.
Bir de Ordu'da malum tarımsal faaliyetler böyle tarlalar şu bu olmadığı için hiç kirleten bir şey de yok. Ne gübre var ne ilaç var. Bunları tarladan topladıkları gibi nefis yemeklere dönüştürmüşler.
Ve bu yemekleri de insanlar damak zevklerini tatmin yiyorlar.
Bir de şeye yani bu ot yemek insanların son dönemde ota şeyi de arttı yani yönelme eğilimi de var.
<laughs> Tabii tabii yönelme şeyler var.
Onun için özellikle işte diyet yapan ya da vejeteryan olanlar da çok cazip olabilir orada.
Hı hı.
Her şeyi yiyebilirler.
Şimdi alternatif tıp malum ot ve köklere dayanıyor.
Evet.
Yani şimdi herhangi bir alternatif tıp işi yapanlar veyahut da buna ilişkin materyalleri satanlara gittiğiniz zaman hepsi ot, çiçek. Bunlar da direkt oradaki şifalı otları, çiçekleri. Tirmit denen mantarlar var mesela.
Doğru.
Fındık tirmiti, çam tirmiti. Çamın dibinde yetişen ayrı lezzet, fındığın dibinde yetişen ayrı lezzet.
Yetişen ayrı
Bunlar da halk tarafından yüzlerce yıldır yene gelen şeyler. Asla bir zarar yok. Restoranlarda da ikram ediliyor.
İkram ediyor.
Yani bu otların yanı sıra değişik mantar türlerini de orada insanlar restoranlarda bulup yiyebiliyorlar.
Şimdi önümüzdeki dönemde turizm hem de işte deniziyle, dereleriyle, şelaleleriyle, bu yaylasıyla bunlar öne çıkacak.
Yaylasıyla
Bir de bu dediğiniz işte yemek çeşitleri öne çıkacak.
öne çıkıyor. Spor şeyler var orada.
Belki işte rafting vesaire gibi yürüyüş sporları.
Spor alternatifler var. Şimdi biliyorsunuz rahmetli Kamil Sönmez ölüm yıl dönümü vardı. Onu andık şeyde, Ordu'da. O çok güzel bir türküyü milletin dillerine düşürmüş, diline destan etmişti. Şu Boztepe'ye çıkmalı, şu orduya bakmalı.
Şu orduya bakma. Bir de Boztepe'si var değil mi?
Evet, senin gibi güzeli saç alıp oynatmalı diye.
Hı.
Şimdi hakikaten Boztepe'ye baktığınız zaman Ordu çok güzel bir manzara bize bahşedecek. Ordu ayaklarınızın altında. Masmavi deniz. Bir de teleferikle çıkmak mümkün. Şimdi Boztepe'den bir de güzel bir turizm faaliyeti, spor faaliyeti. Böyle yelken kanat dedikleri yamaç paraşütüyle bir atladığınız zaman böyle bütün masmavi deniz ve ordu ve yeşillikler ayaklarınızın altında.
Hmm. Yaban paraşütü.
Onu da şimdi yapıyorlar. Günün her saatinde ki hava durumu çoğu zaman müsait o işi yapmaya. Bilimsel araştırmalarla Türkiye'de en iyi yamaç paraşütü yapılacak yerlerin başına geliyor Ordu'nun bu Boztepe'si. Oradan yamaç paraşütü yapmak mümkün. Bunun eğitimini de almak mümkün orada. Bir bu var.
Evet.
Bir de scuba diving dedi aletli dalış kulübümüz var. Böyle tüplerle Karadeniz'in o güzelliklerini, sahilde koyları filan denizin altına temaşa etmek mümkün.
Denizin altından görebilirsin.
Bunu da eğitimini almak ve bu şekilde amatörce veya gerekse profesyonelce dalmak mümkün. Ayrıca o dediğimiz son derece güzel dereler, yaylalar, göller, Alp dağlarını andıran manzaralara çeşitli yürüyüş güzergahları yapmışlar. 5 kilometrelik, 10, 15, 20, 25 böyle rafting, yürüyüş yapmak mümkün.
Dağ sporları climbing dediği yapmak mümkün. Bir de offroadçular için gene kulübümüz var. Canlı bir offroadçu ekibi var Ordu'da. Offroad güzergahları var böyle yarış araçlarıyla, işte offroad'a uygun araçlarla böyle.
Her şey var yani.
Bunlar var.
Şimdi
Ayrıca bir de şey yapacağız inşallah böyle çeşitli koylar saptadık.
6 ayda çok iyi hazırlık yapmışsınız efendim yani.
Koylar saptadık. Bu koylarda rafting yarışları belki ulusal uluslararası.
Çok güzel.
Devlet su işlerine bir gölet yaptırabilirsek, Çamaş diye bir ilçemiz var Fatsa'nın üstünde. Orada eşsiz güzellikte bir şeyimiz varmış meğer böyle derenin içerisinde son derece güzel bir rafting'e uygun yer var.
Şimdi bunlar hep böyle tek tek baktığınızda çok güzel <laughs> özellikler.
Buraya yapacağız.
Bir plan dahilinde bunu şey yapmak lazım.
İşte
Yani orada 4 günlüğüne geldiniz, nereleri göreceksiniz? Bunun bir yol güzergahı, etkinlik güzergahı olması lazım.
tabii.
Herhalde onun çalışması da
Tabii tabii. Kaç günlük tatil yapmak istiyorsunuz? Tatilinizde hangi seçenekleri kullanmak?
kullanmak. Bunlar çıkacak.
Spor amaçlı tatil mi? Beslenme amaçlı mı? Huzur bulma amaçlı mı? Mesela bizim Kabakdağ diye bir köyümüz var. Fatsa'nın üstünde. Gürcü ahali de var bizde. Kökeni Gürcü olan yurttaşlarımız var. Burada Gürcü kardeşlerimiz size son derece güzel, sakin bir tatil yaptırabilir. Evlerini böyle tabii güzel pansiyon haline getirmişler, restore etmişler.
Çok da güzel yemekleri var onların.
Dağın başında, orman içinde kuş sesleriyle 102 çeşit mi, 105 çeşit yemekleri var böyle. Ve 32 gayda denen oyunları var.
Çok. Gürcü mutfağı orijinal bir.
<laughs> Folkloruyla beraber size eşlik edebilir Gürcü mutfağı burada.
Evet.
Her şeyden yemek yapmışlar ama birbirinden lezzetli. Farklı damak zevkleri yani bunlar. Onlar da var.
Yani o öyle bir özelliği de var. Orada da farklı kesimler.
Farklı tatil seçeneklerine uygun. Ne tür tatil?
Bunlar paket halinde çıkacak önümüzdeki.
Tabii paket halinde tabii. Spor amaçlı mı? Yayla turizmi mi? Deniz kenarında etkinlik mi?
Şeyi ihmal etmiyoruz.
Av turizmi mi?
Fındığı ve tarımı ihmal etmiyoruz.
<laughs>
Sanayide de işte şöyle böyle bir şeyler yapmaya devam edeceğiz ama bizim odaklandığımız nokta turizm olacak.
Sanayide de çalışmamız devam ediyor. Turizm.
Önümüzdeki dönemde paketler halinde de turizm projeleri ortaya çıkacak.
Turizm olacak. Evet. Çünkü uzun vadede eğer bu değerlerimizi muhafaza edebilirsek bozmadan, geleceğin en yükselen değerlerinin başına turizm geliyor malum. Önceden Türkler yurt dışına hemen hemen hiç çıkmazken şimdi hatırı sayılır miktarda insanımız hem de bol para harcayarak yurt dışına tatile gidiyorlar. Diğer ülkelerde bu şekilde. Yani insanlar artık farklı bölgeleri, farklı kültürleri, farklı damak zevklerini tatmak istiyorlar. Turizm geleceğin en büyük yatırımları, asla eskimeyecek.
Bunun da en güzel şeyi, yani bütün bu söylediklerinizin bütün özelliklerini taşıyan kentlerinden biri de Ordu diyorsunuz.
Tabii bu değerlerimizi muhafaza edeceğiz. Yani sanayileştirelim derken çevreyi kirletmeden, dokuyu bozmadan, naturalliği, tabiliği bozmadan, ondan sonra insanların sağlık ve sıhhat bulacakları her türlü zevke uygun turizm seçenekleri oluşturmamız lazım.
Evet yani.
Şimdilik Ordu, Karadeniz'in özeti, Karadeniz'de aranan her türlü güzelliği ve özelliği bünyesinde taşıyor. Bizim de maksadımız turizm altyapısını yaparken, Buraları turizme açarken çevreyi ve dokuyu bozmadan, bu güzellikleri mahvetmeden gelecekte çok büyük bir turizm kenti oluşturmak. Bunun için çabalıyoruz zaten.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten 6 aylık bir sürede neredeyse köy köy orduyu dolaşmışsınız.
Dolaştıysa.
Yani o size tabii o anlattığınız şeyler bize heyecan verdi.
Hı.
Bilmediğimiz, bizim de bilmediğimiz, ordulu olarak bizim de bilmediğimiz bir takım özelliklerden bahsettiniz.
Hı.
Umarım bütün dünyaya bu özellikleri açarsınız.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ederim. Bir de ordulu insanların hasleti hakikaten son derece misafirperver, son derece medeni ve anlayışlı insanlar. Yani gecenin birinde ikisinde bir kız, genç ve güzel bir kız hem de sahilde tek başına yürüyebilir. Çünkü bizim konutumuz hemen sahilde, orada görüyoruz. Gece sabahlara kadar insanlar yürüyüş yapıyorlar, canı sıkılan. Hiç kimse ne laf atar, ne rahatsız eder, ne bir şeyine karışır. Bu şekilde de medeni bir il aynı zamanda. Hiç kimsenin yaşam biçimine de karışmazlar. Müdahale de etmezler, müdahale etmezler. Hep misafirperver ve güzellik görürsünüz orada. Misafirperverlik ve güzellik görürsünüz. Herhangi bir köye gittiğinizde istediğiniz evin kapısını çalsanız, misafir olabilir miyim, karnım aç deseniz sizden hiçbir şey sormadan yardımcı olurlar.
Size yardımcı olurlar. Doğru.
Hakikaten güzel, yani bizi biz yapan değerler henüz aşılmamış Ordu'da. İnşallah böyle de devam eder.
İnşallah da aşınmaz, böyle devam eder. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Evet, devam. Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Efendim Ordu'yu Ordu Valisi'nden dinledik. Gerçekten çok kısa sürede Ordu ile ilgili bizi çok özet ama çok heyecan verici bilgileri aktardı. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diyorum.